Karadeniz'in kıyısında, yeşil ve mavinin buluştuğu şehir Ordu. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri, Doğu Karadeniz'in giriş kapısı. Burada sizi iyot ve taze toprak kokusu karşılar. Doğru yerde olduğunuzu hemen anlarsınız. Ordu, sadece bir şehir değil, bir yaşam biçimi. İnsanları sıcakkanlı, misafirperver, hemen bir çay ikram ederler. Sahil boyunca yürüyüş yapabilir, Boztepe'nin gölgesinde denizi izleyebilirsiniz. Kıyılarındaki koylar ve plajlar, Karadeniz'in en davetkar sularını sunar. Ama asıl zenginlik, arkasındaki dağlarda ve fındık bahçelerinde gizli. Ordu, deniz ve dağ kültürünü bir arada yaşatır. Bahar ve yaz aylarında doğa uyanır, yaylalar serinliğiyle çağırır. Burada zaman yavaş akar, hayat doğanın ritmine uyar. Ordu, ruhunuzu dinlendirecek bir deneyim vaat eder. Hazır olun, Ordu sizi bekliyor. Ordu'nun simgesi fındık, şehrin her köşesini yeşile boyar. Fındık bahçeleri arasında yürümek, doğayla baş başa kalmak gibidir. Şehrin yukarısında ise Perşembe ve Çambaşı gibi ünlü yaylalar sizi bekler. Yaylalar, serin havası ve yemyeşil çayırlarıyla nefes aldırır. Doğanın müziğini dinlemek isteyenler için şelaleler vazgeçilmezdir. Çiseli ve Ohtamış şelaleleri, serin sularıyla büyüler. Yasonburnu, efsanelere konu olmuş, gün batımıyla unutulmaz bir manzara sunar. Hoynat Adası ise kuş gözlemcileri için bir cennet. Ordu'nun denizi, yaylaları, şelaleleri ve fındık bahçeleri dört mevsim keşfedilmeyi bekler. Her köşe, doğanın sunduğu bir başka mucize. Ordu, doğa severler için bir mozaik. Ordu'nun simgesi Boztepe, şehre tepeden bakar. Teleferikle çıkarken Karadeniz ve fındık bahçeleri ayaklarınızın altındadır. Tepeye vardığınızda panoramik manzara sizi büyüler. Tarih meraklıları için Taşbaşı Kilisesi ve eski ordu evleri görülmeye değerdir. Ünye Kalesi ve Bolaman Kalesi, şehrin köklü geçmişine tanıklık eder. Yasonburnu'ndaki küçük kilise ve efsaneler, Ordu'nun mitolojik yönünü ortaya çıkarır. Burada, Karadeniz'in dalgalarını izlerken kendinizi bir masalın içinde bulursunuz. Ordu, doğa ve tarihi bir arada sunar. Her adımda yeni bir hikaye keşfedersiniz. Şehir, sizi şaşırtmaya devam eder. Ordu mutfağı, fındık ve mısırın başrolde olduğu eşsiz lezzetler sunar. Fındıklı burma tatlısı, mısır ekmeği ve karalahana yemekleri mutlaka tadılmalı. Ordu pidesi, bol tereyağlı ve yumurtalı haliyle fark yaratır. Hamsi ve diğer taze balıklar sofraları süsler. Yemekler şehrin doğasını ve kültürünü yansıtır. Yazın yaylalarda düzenlenen şenlikler, horon ve halk oyunlarıyla renklenir. Ordu, hem damaklara hem ruhunuza hitap eder. Sakinliği, doğallığı ve sıcak insanlarıyla bir sığınak sunar. Ordu'yu keşfetmek, kendinize vereceğiniz en güzel hediye.